Okay. Bugün Malavi Meclis Başkanı'nı ve değerli heyetini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Aslında Malawi'den Türkiye'ye yapılan üst düzeyli ilk ziyaret olması bakımından da bu ziyaretin fevkalade önemli olduğunun altını çizmek isterim. Bir kere daha sizlerin huzurunda hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye'deki ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki resmi temaslarınızın başarılı geçmesini ve bu temastan sonra gelişecek olan ikili ilişkilerimizin artarak devam etmesini, her alanda yaygınlaşmasını ümit ve temenni. Ayrıca iki ülkelerin hükümetleri arasındaki ilişkilerin yanında parlamenter diplomasinin en önemli araçlarını kullanabilme kapasitesi bakımından parlamentolar arasındaki ilişkinin de son derece önemli, anlamlı ve verimli olduğu kanaatindeyiz. Bu çerçevede bu ziyaretin iki ülke arasındaki ilişkileri her alanda zenginleştireceğini, yakınlaştıracağını ümit ediyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, biliyorsunuz Türkiye'nin son yıllarda özellikle Afrika açılım politikalarının çok önemli sonuçlar vermeye başladığına şahit oluyoruz. Türkiye uzun sömürge dönemleri, kolonyalist dönemlerden sonra Afrika'ya olumlu yaklaşan, halklara dostça, kardeşçe yaklaşan, elini uzatan ve bu el uzatmasını da sadece birlikte, beraber daha ileri bir dünya kurmak niyetiyle gerçekleştiren bir ülkedir. Bu çerçevede Afrika politikamızın ana bakış açısı Afrika, Afrikalılarındır. Afrika'daki sorunların çözülmesi bakımından da dışarıdan empoze edilecek bazı fikirlerin değil, Afrikalı çözümler olarak ifade edebileceğimiz, Afrika halklarının kendi aralarındaki müzakerelerle, diyaloglarla geliştirecekleri çözümlerin esas olduğuna inanırız. Ayrıca Türkiye, Afrika'nın bütün ülkelerine karşı yaklaşımı, temel yaklaşımı kazan kazan prensibi içerisinde hareket etmektir. Yani eşit iki ülke olarak egemenlik ve bağımsızlık haklarını sonuna kadar kullanan iki halkın devletleri olarak, müstakil ülkeler, bağımsız ülkeler olarak ilişkilerimizi eşitlik temelinde, karşılıklı menfaat ve çıkar temelinde gerçekleştirmeyi ve geliştirmeyi kendimiz için önemli bir mihenk taşı olarak kabul ediyoruz. Bu çerçevede bu yaklaşımımızın olumlu sonuçları görülmeye başlanmıştır. Afrika'nın farklı bölgelerindeki hemen hemen her ülkeyle ilişkisi olan bir ülkeyiz. Afrika'daki diplomatik temsilciliklerimizin sayısı 44'e ulaşmıştır.
Malawi'de şu anda bir büyükelçiliğimiz yok ama büyükelçiliğimizi kurmak üzereyiz. Bu ziyaretin de Malawi'nin bu da burada büyükelçilik kurma çalışmalarına bir katkı sağlayacağını ümit ediyorum. Malawi'nin de en kısa süre içerisinde burada büyükelçilik kurması için Türkiye her türlü desteği vermeye hazırdır. Bunu bir kere daha burada teyit etmek isterim. Ayrıca ticaretten eğitime kadar karşılıklı birçok alanda işbirliği yapabilmemiz mümkündür. Özellikle enerji gibi bir takım temel alanlarda Türkiye ile Malawi arasında bir ilişkinin başladığını biliyoruz. Ümit ederim ki bu ziyaretin olumlu sonuçları en kısa zamanda ikili ilişkilere de yansıyacaktır. Ben bir kere daha Sayın Parlamento Başkanı'na ve değerli delegasyonuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Türkiye'de kendilerini ikinci vatanları gibi hissediyorlar, onu ifade ettiler. Kendilerini burada ikinci vatanlarında ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Thank you very much, Right Honorable Speaker. First and foremost, let me thank you, Right Honorable Speaker, and the Grand National Assembly of Turkey for the warm welcome that you've given to myself and my delegation.
Ve aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hem şahsıma hem de beraberimdeki heyete sunmuş olduğunuz sıcak karşılamak için çok teşekkürler.
Indeed, we feel very much at home from the time we landed at the airport to now.
Gerçekten kendimizi evde hissediyoruz, yurdumuzda hissediyoruz.
We feel very, very much welcome, and I think this is very, very commendable.
Hatta havalimanına ayak bastığımızdan beri bu böyle.
And thank you for accepting to host us.
Dolayısıyla çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda bizi de kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz ayrıca.
As a National Assembly of Malawi, we came here, as you know nowadays, there's a lot of talk about parliamentary diplomacy, and we think this is the beginning of a new chapter between Turkey and Malawi.
Malavi Ulusal Meclisi olarak bugün buradayız. Parlamenter diplomasi bugünlerde çok bahsedilen bir kavramdır biliyorsunuz. Bugün yeni bir sayfayı açtık diye düşünüyorum Türkiye ile Malavi arasında.
We might be thousands and thousands of kilometers away from each other, but I think our hearts are not very far away from each other.
Binlerce binlerce kilometre uzakta olabiliriz birbirimizden ama birbirimizden o kadar da uzak ve ırak olduğumuzu düşünmüyorum.
And we need to cement this relationship because it is for the benefit of the people of Turkey and for the benefit of people of Malawi.
Bu ilişkiyi geliştirmek gerekli çünkü bu hem Türk halkının faydasına hem de Malavi halkının faydasınadır.
We are members of parliament, we represent the people.
Bizler parlamenterler olarak halklarımızı temsil ediyoruz ve parlamenterler olarak, halkların temsilcileri olarak halklarımızın isteklerini dile getirmenin ve onlara yardım etmenin yolu aslında bu gibi dostluklar kurmaktır.
We also have members of parliament here who represent the people. The only way we can show their wishes and help them is when we make friendship, and friendship like this one is not beneficial just to ourselves, but to the people that we represent.
Bu sadece bizlere faydası olan bir şey değildir. Doğrudan temsilcisi olduğumuz halkların faydasına ve menfaatinedir.
You've talked about us moving forward. I know there were times that people felt they can only be friends with those that were maybe their colonial masters or those that are closer to them.
O yüzden ileriye doğru hızla yol almamız gereken bir dönemdeyiz. Ve evet,
I think that era is gone. We need to be friends with anybody that we feel is friendly, anybody that we feel we share the same causes, anybody that we feel is our partner and not our boss.
kolonicilik çağı artık ve onların yakınları ve dostları çağı bitti. Artık dost olma zamanı. Aynı dava için çalışan herkes ortağımızdır.
And I think Turkey is one country that will take us, as much as we might be a smaller country, a smaller economy, but they're looking at us as their friend.
Patron değil, ortak ve dost olmak önemlidir. Aynen Türkiye'li olduğumuz gibi. Belki küçük bir ekonomiyiz, belki küçük bir ülkeyiz ama Türkiye bize baktığında dostunu görüyor.
And I think that's what is very, very important.
Bir dost ülke görüyor.
The issues to do with trade, for us, a country like Malawi, for those that have read more Malawi is one of those countries which has got quite a lot of bad statistics in terms of economy, in terms of health, education.
Bu çok önemli bir yaklaşım. Malawi gibi bir Ülke aslında ekonomik anlamda, sağlık anlamda, eğitim anlamda belki istatistiklerin çok da iyi şeyler söylemediği bir ülke olabilir.
But we think that is not our destiny. We can move and change our destiny.
Ama bu bizim kaderimiz değil.
And one way is having friendships that matter.
Bu kaderi değiştirebiliriz. Bunun yolu da bu önemli dostlukları kurmaktır.
We need to improve our trade between Turkey and Malawi, and that's what is going to give us the economic independence.
Evet, ticaretimizi Türkiye ile Malawi arasında geliştirebiliriz. İşte bunu yaparsak ekonomik bağımsızlığımızı kazanırız.
And once you're economically independent, then the other decisions can be much, much easier.
Ekonomik bağımsızlığı bir kez kazandığımızda da geri kalanı zaten çok kolay olur.
But if you don't have economic independence, sometimes it makes it difficult.
Ekonomik bağımsızlığı kazanmak bazen fakat zor olabilir.
So one way of improving our economy is making sure we are friends with everybody.
İşte bunu yani ekonomimizi geliştirmemizin yollarından bir tanesi de herkese dost olmak, dostane ilişkiler geliştirmektir.
And we feel that our governments are going to talk even more after Parliament has come here.
Hükümetlerimiz aslında çok da diyalog içerisinde olmalı.
We want to improve our relationship in terms of trade between Turkey and Malawi.
Parlamenterlerin ziyaretinden sonra Türkiye ile Malawi arasındaki ticaretin gelişmesi mümkün olacaktır.
Malawi is an agriculture country. We grow a lot of tobacco, tea, coffee, and so many other things.
Biz bir tarım ülkesiyiz. Tütün, çay ve kahve ve başka pek çok mahsulümüz üretiliyor ve doğrudan Türkiye'ye satışımız da gerçekleşiyor.
We need to be selling them direct to Turkey so that we can benefit, the people we represent can benefit, Turkey can also benefit.
Dolayısıyla hem Türk halkı bu ticari ilişkilerin gelişmesinden faydalanabilir, hem bizim temsil ettiğimiz halk bundan faydalanabilir.
We're also learning more in terms of how the parliament here is run procedurally, administratively, issues to do with digitalization, and so many things that your parliament is doing well.
Ve idari ve diğer meselelerde aynı zamanda dijitalleşme dahil olmak üzere pek çok alanda süreçlerin nasıl işlediğini, parlamentonuzda oldukça da başarılı çalışmalar olduğunu biliyoruz.
And as Parliament of Malawi, we also want to learn from you. And I can guarantee you that even Turkey Parliament can learn from us as Malawi Parliament, the way we conduct our own business.
Sizin parlamentonuzda bu şekilde işleyişten çok şey öğrenebiliriz ve kesinlikle birbirimizden parlamenter olarak öğrenebileceğimiz şeyler olduğunu biliyoruz beraber çalıştıkça.
So we also want the Speaker and the members of Parliament, our chair of Malawi Turkish friendship, to come and visit us in Malawi, to come to see the people that we represent, so that we cement this relationship.
Ve biz meclis başkanları olarak ve de parlamenterler olarak aynı zamanda Türkiye Malavi Dostluk Grubu olduğunu da biliyoruz. Biz çağrıda bulunalım. Geliniz Malawi'yi görünüz, temsil ettiğimiz yerleri siz görünüz, daha iyi ilişkiler gelişsin.
We know you are already supporting some students who are here, but we feel we can even push for more students.
Evet, burada bazı öğrencilerimiz var ama çok daha fazla öğrenciyi buraya gelmeye ikna edebiliriz diye düşünebiliyoruz.
But this will only happen if we have this relationship. And I can guarantee you that this is the beginning of better things to come, because Parliament is here.
Dolayısıyla böylece ilişkiler daha da gelişebilir. Daha iyi şeylerin önünü böylece açmış oluruz.
Parliament is representative of the people, and as representatives of the people, we are going to do what our people want, and that is more trade and more trade and more trade, as well as economic.
Çünkü parlamentolarız burada, parlamenterleriz. Biz temsil ettiğimiz halkların isteklerini dile getirmek için buradayız. Şu anki isteklerde çok daha ve de Dostluk Grubu Başkanımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben de bir konuyu bir cümle ilave etmek isterim.
Well, let me add one more sentence to this conversation.
Afrikalı dostlarımızla temaslarımızda şunu görmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz.
In fact, whenever we are in contact with our African counterparts, we see one fact that pleases us greatly.
O da şudur: uzun yıllar süren kolonyal dönemler, emperyalist dönemlerin ekonomik ve siyasi baskılarından kurtulup bağımsızlığını kazanan Afrika halkları Hızlı bir şekilde Afrikalılık bilincini de kazanmaya başlıyorlar. Bu dünya barışı için, dünyanın geleceği için önemli bir kazanımdır. Bugün burada bu ziyareti gerçekleştiren Malavi Parlamentosu Başkanı ve değerli arkadaşlarında, mesai arkadaşlarında da aynı duyguyu görmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bizim hep söylediğimiz büyük küçük ülke yoktur. Birileri çok fazla egemen, diğerleri az egemen değildir. Özgür insanlar ve özgür olmayan insanlar yoktur. Bütün dünya halkları yaratılışta eşittir ve bütün ülkelerde egemenlikte eşittir. Böyle bir dünyanın kurulabilmesi için de inşallah hep beraber gayretle mücadele etmeye devam edeceğiz. Şimdi söz siz basın mensubu arkadaşlarımızla bana ve değerli meslektaşıma soru sormak isteyen arkadaşlarımız mikrofonu alabilir.
TRT Haber Ümmühan Kılıç. Efendim 7 Kasım'da Brezilya'da düzenlenen G20 Parlamento Başkanları Zirvesi'nde İsrail'in Birleşmiş Milletler üyeliğinin askıya alınmasına yönelik bir açıklamanız oldu. Ardından da 11 Kasım'da Riyad'da düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Birliği 2. Olağanüstü Ortak Zirvesi'nde İsrail'in Birleşmiş Milletler Genel Kurulu üyeliğinin askıya alınması için bir çalışma yapılması konusunda karar alındı. Bu konunun hayata geçirilmesi için neler yapılabilir? Bu konuda değerlendirmenizi alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii Gazze'de 16-17 aydır devam eden insanlık tarihinin gördüğü en büyük katliamla, en büyük soykırımla karşı karşıyayız. Ve bu maalesef ne yapılırsa yapılsın, uluslararası alanda hangi kararlar alınırsa alınsın, İsrail hükümeti, Netanyahu ve çetesi bu kararlara uymadan yoluna devam ediyor. Dolayısıyla bizim uluslararası camia olarak baskılarımızı artırmamız gerekir diye düşünüyoruz. Sayın Mahmut Abbas, Filistin Devlet Başkanı, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İsrail'in apartheid uygulamaları dolayısıyla, yani ırk ayrımcılığı uygulamaları dolayısıyla Birleşmiş Milletler Genel Kurulu üyeliğinin askıya alınması teklifinde bulundu. Fakat bu uluslararası camiada çok fazla yankı bulmadı. Daha doğrusu yeterince destek bulmadı. Ben denizde G20 Parlamento Başkanları toplantısı vesilesiyle Brezilya'daki gerçekleşen uluslararası toplantıda bu konuyu gündeme taşıdım. Yani nasıl Güney Afrika Cumhuriyeti bir zamanlar apartheid rejimi dolayısıyla Birleşmiş Milletler kararlarına uymamak ve ırk ayrımcılığı üzerinden sistematik bir takım baskılar, zulümler yapmak dolayısıyla suçlamasıyla o zaman Birleşmiş Milletler üyeliği askıya alındıysa, benzer bir durumda hatta çok daha ağır bir insanlık suçu işleyen İsrail hükümetinin bu işlediği suçları durdurabilmek ve Birleşmiş Milletler'in kararlarına uyumunu sağlamak amacıyla bir uluslararası baskı üzerlerine kurmak için İsrail'in Birleşmiş Milletler kararlarını uygulayana kadar Birleşmiş Milletler üyeliğinin askıya alınmasının vakti gelmiştir. Bu cümleleri 7 Kasım'daki toplantıda G20 Parlamento Başkanları toplantısında oradaki değerli meslektaşlarımızın da bulunduğu genel kurulda ifade ettik. Arkasından da çok güzel bir gelişme oldu. 11 Kasım'da gerçekleşen İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği'nin ortak zirvesinde bu konu gündeme geldi, gündeme alındı ve nihai deklarasyonunda bildiride yerini aldı. Bu sürede yapılacak en önemli işlerden birisi İsrail hükümeti üzerindeki uluslararası baskıyı artırmaktır. Öyle anlaşılıyor ki sözden anlamıyor. Somut siyasi yaptırımlarla, somut siyasi güçlerle İsrail hükümetinin durdurulmasının vakti geldi ve geçiyor. Biz burada konuşurken şu anda bile hem Gazze'de hem Lübnan'da insanlar ölüyor. Onlarca insan ölüyor. Ve öldürülen insanların rakamlara göre, istatistiklere göre %70'inden fazlası kadın ve çocuk. Artık Gazze meselesini bir istatistik meselesi olmanın ötesine dünyanın geçirmesi lazım, götürmesi lazım. Onun yolu da İsrail ve hükümetini izole etmek ve uluslararası alanda üzerine baskı kurmaktır. İnşallah bu önemli bir adımdır diye düşünüyorum. Birleşmiş Milletler üyeliğinin askıya alınması bundan sonra her uluslararası platformda konuşulmalıdır. Nihayetinde öyle görünüyor ki dünyada zulmeden bütün zalim hükümetler, yönetimler sadece güçten anlar. Eğer Güney Afrika hükümetine karşı o tedbir alınmamış olsaydı bugün Güney Afrika'da apartheid rejimi belki sona ermez ve Güney Afrika demokratik bir hayata geçiş sağlayamazdı. Aynı şekilde Gazze'deki, Lübnan'daki, Orta Doğu coğrafyasındaki İsrail'in bu katliamlarını durdurmak için de en sağlıklı, en doğru adımlardan birisinin de bu Birleşmiş Milletler üyeliğinin askıya alınması olduğunu düşünüyorum. Yine ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın dün, önceki gün ifade ettiği İsrail'e karşı özellikle silah ve mühimmat sevkiyatını durduracak uluslararası yasaklamaların, ambargoların da artık bütün ülkeler tarafından uygulanmasının vakti gelmiş ve geçiyor. Allah aşkına bu tedbirleri almak için kaç on bin kişinin daha ölmesi lazım? İsrail'e bu destekleri sağlayan, silah ve mühimmat desteklerini sağlayan ülkeler acaba hiç insanlık adına utanmıyorlar mı?
Siyaseten konuşuluyor, efendim bunlar müzakere ediliyor ama acaba daha kaç 10 bin kişi daha ölsün? Kaç çocuk daha ölürse bunlar bu silah sevkiyatını durdururlar? Kaç kadın daha ölürse bunlar silah sevkiyatını durdururlar? Böyle bir noktadayız ve uluslararası yaptırımların hızlandırılması ve güçlendirilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Onun için bizim İsrail'in Birleşmiş Milletler üyeliğinin askıya alınması çağrısının çok doğru ve zamanın bakımından da artık geç bile olsa vakti gelmiş bir çağrı olduğunu düşünüyorum. Ümit ederim ki uluslararası camia gereğini yerine getirir. Teşekkür ediyorum.
Anadolu Ajansı Gazi Nogay. Sayın Başkanım, size bir sorum olacaktı. Yeni anayasa çalışması toplumda hala tartışmaya devam ediyor. Siz de bu konuda anayasa değişikliği için öncü olan isimlerden birisiniz. Gündeminizin öncelikli konu başlıklarından birisi de buydu. Daha önce siyasi parti gruplarıyla, liderlerle bir görüşme trafiğiniz olmuştu. Acaba önümüzdeki günlerde anayasa değişikliğine ilişkin yeni bir toplantı, görüşmeler, özellikle ikinci tur görüşmeler olacak mı? Teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, yani sanki siyasetin görüşebiliyor olması olağan dışı bir şeymiş gibi hissediyoruz. Bu böyle değil. Siyaset çok farklı fikirlere sahip olabilir. Ama Türkiye'nin meselelerinin çözüm yolu Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Burada farklı her türlü konu bir müzakere masasında ve diyalog ortamının getirdiği nezaket içerisinde konuşulur, tartışılır. Millet adına karar verecek olan yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi de iftiharla ifade etmek isterim ki Cumhuriyet tarihimizin şu andaki 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi demokratik temsil gücü en yüksek meclisidir. Halkın oylarının %95'i temsil ediliyor. 14 siyasi parti var. Bu partilerden 6 tanesinin de grubu var. Dolayısıyla müzakerenin, konuşmanın, görüşmenin yapılacağı yer bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altıdır. Ve burada da tabii ki bu müzakere usulünü ciddi bir şekilde belirleyerek yolumuza devam ederiz. Kaldı ki anayasa meselesi benim şahsi görüşüm olmanın çok ötesinde. Şu anda parlamentoda bulunan bütün siyasi partilerin istisnasız hepsinin ya seçim beyannamesinde ya parti programlarında yeni anayasa veya köklü bir anayasa değişikliği teklifi halka karşı teklif edilmiştir. Yani partilerimizin büyük çoğunluğunun, kahir ekseriyetinin böyle bir talebi olduğuna göre bu talebin gerçekleşmesi için müzakere etmek de kaçınılmazdır. Ayrıca bir başka önemli husus, Cumhuriyetimizin ikinci asrına girdiğimiz bu dönemde Türkiye'nin artık 12 Eylül askeri darbe anayasasından Kurtulmasının vakti geldi. Bunu sadece ben söylemiyorum, büyük çoğunluk söylüyor. Dolayısıyla bununla ilgili çabayı meclis ortaya koymak zorunda. Daha demokratik, daha katılımcı, güçler ayrımı prensibini fevkalade ciddi şekilde tahkim etmiş, denge denetim mekanizmalarını kurmuş, hukukun üstünlüğünü gerçekten bütün ana hatlarıyla gerçekleştirmiş, hak ve özgürlükler temelinde ve özellikle millet eksenli bir anayasayı yeniden konuşmak ve bu noktada sonuç alacak çalışmaları ortaya koymak bizim hepimizin vazifesidir diye düşünüyorum. Meclis başkanı olarak da benim yapmam gereken bu müzakere ortamının gerçekten olgun bir demokrasi içerisinde gerçekleşmesine ön ayak olmaktır. Ayrıca sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi ve parlamenterlerin görüşleri değil, üniversitelerin, sivil toplum kuruluşlarının, farklı görüşü olan araştırma merkezlerinin, yani toplumun farklı kesimlerinin de bu süreçte anayasaya ilişkin görüşlerinin alınabileceği bir süreci yürütebilirsek, iyi niyetli bir şekilde bu tartışmaları, müzakereleri gerçekleştirebilirsek sonuç alınabileceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. Evet, başka arkadaşlar misafirimize sorusu olan? This is for you.
Şöyle, ikili ilişkilerin geliştirileceğini açıkladınız iki meclis başkanı olarak. Dolayısıyla bundan sonra ilişkiler ne şekilde gelişecek? Yani diyaloglar nasıl gelişecek Türkiye ve Malavi açısından? Buna yönelik bir detay vermeniz mümkün mü?
Thank you very much. As I said earlier, before this visit, we had not yet established any formal relationship between our two parliaments. But now that we have done this visit, we have got a Malawi Turkey friendship group.
Kurulmamıştı. Ama artık bu ziyareti gerçekleştirdiğimize göre
This is the beginning of us establishing that friendship.
şimdi Malavi-Türkiye Dostluk Grubu aslında ilgili dostluğun kurulmasında bir ilk adım olacaktır.
And as you know, as Parliament, when we go back, we make formal report in our house.
Ve biz de şimdi geri döndüğümüzde parlamenter olarak parlamentomuza aslında resmi olarak raporlar sunacağız.
And that report is not just for members of Parliament. It goes to government as well, the executive arm of government, who is supposed to take further this kind of relationship.
Aslında yürütme ve yasama, herkes bu konudaki bilgilerden istifade edecek ve böylece ilişkiler geliştirecek.
We are going to have that discussion with our Foreign Affairs Office to improve and to get more and more closer to the Turkish government.
Örneğin Dışişleri Bakanlığımız bu konuda daha yakından çalışmaya başlayacak.
And the issues to do with education, scholarship, that's the beginning of cementing the relationship.
Türk hükümetine daha da yaklaşarak temasları artıracak. Eğitim, burslar gibi konular aslında bu ilişkilerin ilk yapı taşları.
And I'm sure we'll also be getting the members of parliament from the Turkish parliament to come and visit us.
Ve Türkiye Meclisi'nden de parlamenterler gelecek, bizleri ziyaret edecekler diye umuyoruz.
Now, parliamentary diplomacy nowadays is what is trending, and we want to use that as a way of getting Malawi government and the Turkish government to talk more, to establish better and better relationships between ourselves.
Parlamenter demokrasi bugünlerde aslında çok trend olan bir konu diyebiliriz. Dolayısıyla Türk Parlamentosu ve de Malavi Parlamentosu çok daha fazla konuşarak çok daha iyi ilişkiyi iki ülke arasında kuracaklar diye düşünüyoruz. Teşekkürler.
Başka sorusu olan arkadaşlar? Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Thank you very much for your interest and attention.